Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Engin. İstanbul'un barajlarındaki doluluk oranı son bir haftada yükselmeye başladı. İstanbul'da doluluk oranları yüzde yirminin altına düşen barajlardaki su seviyesi son günlerdeki yağışlar sonrası yükselmeye başladı. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İSKİ'nin verilerine göre bugün İstanbul barajlarının doluluk oranı yüzde on dokuz nokta elli altıdan yüzde yirmi sekiz nokta altmış altıya ulaştı. İstanbul ve çevresinde etkili olan kar ve yağmur şeklindeki yağışlar daha önce yüzde beşlik değerlerin altına inen Kazandere ve Papuçdere barajlarında doldurmaya başladı. Kazandere Barajı'nda doluluk oranı yüzde otuz bir nokta doksan iki olarak ölçülürken Papuçdere Barajı'nda doluluk oranı yüzde on beş nokta on sekiz olarak gösterildi. Alibeyköy Barajı'nda da doluluk oranı yüzde otuz yedi nokta yetmişe kadar yükseldi. Tarihi Güzelce kemeri önünde daha önceden keçilerin otlamaya başladığı alanlar yeniden suyla dolmaya başladı. Aman dostlar, tehlike hala geçmiş değil. Su israfına gerçekten bir son vermemiz gerekiyor. Yoksa bu yağmurlar, yoksa bu yağışlar yeterli değil. Lütfen su israfından kaçınalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.